İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle Pratik Bilgiler serimizin 11. videosunu çekeceğiz. Bu videomuzda bir hücrede bulunan metinin sağ tarafına konan iki noktanın hücrenin sağına hizalanmasını sağlayacak iki yöntemden bahsedeceğim. Örneğimiz bu olsun. Tarih, ders ve konunun yer aldığı bir hücre olsun. Bunların en sağına işte ne yapalım? Tarih yazdıktan sonra iki nokta koymamız gerekiyor. İşte dersten sonra da iki nokta koymamız gerekiyor. Konudan sonra da iki nokta koymamız gerekiyor. Bunu en sağa getirmek istiyoruz. Yani şu hücrenin sağ tarafına getirmek istiyoruz. Nasıl getirmek istiyoruz? Şurada olduğu gibi ya da yöntem 2'de olduğu gibi. Ne yapmışız? Birinci yöntemde farklı bir şey kullandık. İkinci yöntemde de farklı bir şey kullandık. Örnek kısmında ise her ikisini aynı anda kullanalım. Buradakini kopyalayıp aşağıya yapıştıralım. Buraya yöntem 1 diyelim. Yöntem 1 olsun. Aşağıdaki de yöntem 2 olsun. Birinci yöntemimizde şuradaki noktaları siliyorum. Sadece metinler kalıyor. Daha sonrasında iki nokta koymak istediğim hücreleri seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir diyorum ve daha sonrasında sayı yazan sekmeden en aşağıdaki isteğe uyarlanmış kısmına gelip Türk kısmını siliyorum buradan. Et işaretini koyuyorum. Daha sonra bir boşluk bırakıyorum. Yıldız işaretini koyuyorum. Daha sonrasında bir boşluk daha bırakıyorum. Tırnak işareti koyuyorum. İki nokta üst üste koyup tırnak işaretini kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? İki tane noktayı en sona yaslamış oldu. Bunun iki noktanın yerine başka bir karakter de girebiliriz. Şurada iki nokta üst üste değil de ne yapsın? Slash işareti koysun ve tamam diyelim. Gördüğünüz gibi ne yaptı? En sağa slash işaretini koydu. Bizim dersimiz iki nokta olduğuna göre tekrardan iki nokta yapalım. Birinci yöntemimiz bu. İkinci yöntemimiz ise yine sağ tıklıyoruz. Hücreleri biçimlendir diyoruz. Hizalama kısmına geliyoruz. Yatayda en aşağıdaki dağıtılmış girintiye gelip tamam diyoruz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi ne yapıyor? İki noktayı sağa doğru yaslıyor. Buradaki püf nokta ne? Araya bir boşluk koymamız gerekiyor metinle. Araya bir boşluk koyduğumuz zaman ne yaptı? Noktayı ileriye taşıdı. En az bir tane boşluk olduğu zaman metnimiz bu şekilde şekillenmiş oluyor. Pratik bir şekilde bir hücre içerisinde hem metin varsa hem de iki nokta üst üste koymamız gerekiyorsa Ve iki nokta üst üste de en sağa yaslanmamız gerekiyorsa yapacağımız iki tane yöntem var. Birincisi, tekrardan hatırlatmak açısından söylüyorum. Hücreleri biçimlendir. Sayı kısmına geliyoruz. İsteğe uyarlanmış diyoruz. Et işareti koyuyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. Yıldız işareti koyuyoruz. Bir boşluk daha bırakıyoruz. Tırnak işareti ve en sağa yaslayacağımız karakteri yazıyoruz. Bu birden fazla karakter olabilir. Daha sonrasında tekrardan tırnağımızı kapatıyoruz. İkinci yöntemimiz yine sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir demek ve hizalama kısmından yataydan dağıtılmış girinti seçeneğini seçip Enter'a basmak. İkinci yöntemde dikkat etmemiz gereken şey metinden sonra en az bir tane boşluk olması. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.